Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Amerika'da trademark transferi nasıl yapılırı konuşacağız. İlk olarak düzgün bir anlaşma yapmanız gerekmekte. USPTO anlaşmadan assignor'u, markayı devreden kişi, assignee, markayı devralanı ve markanın kendisini görmek istiyor. Markanın kendisini hem ismiyle hem tescil numarasıyla, başvuru numarası varsa sadece başvuru numarasıyla görmek istiyor. Bu anlaşmayı doğru bir şekilde yaptıktan sonra kendinize bir USPTO hesabı açmanız gerekmekte. USPTO hesabı açmazsanız maalesef sistemde resmi olarak bir devir yapamıyorsunuz. Bizim kendi hesabımız var. Bu konuda yardıma ihtiyacınız olursa biz sizin için marka transfer işlemlerini gerçekleştirebiliriz. İkinci olarak bu anlaşmayı sisteme yüklemeniz gerekmekte. Sisteme yükledikten sonra gene bilgileri, assignor'u yani markayı devredeni, assignee adresiyle birlikte yazmanız gerekmekte. Bir de orada hangi hakları devrettiğiniz yazılmakta. Sizin bütün hakları devrettiğinize dair kısmı işaretlemeniz gerekmekte. Çünkü orada yanlış bir şeyi işaretlerseniz bu sefer transfer doğru bir şekilde gerçekleşmemiş olur. Özellikle şirketin ismi, adresi doğru bir şekilde yazılmalı ki anlaşmayla örtüşmüş olsun. Aksi halde transfer doğru bir şekilde gerçekleşmez. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.